Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on dokuz Ağustos haftası balık burçları ve yükselen balıkları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bazı izleyicilerimin aklına bir şeyler takılıyor. Burayı bir açıklamak istiyorum. Önceki kanalım kapandı. Bu yeni kanalımız. Ee, beni buradan takip alırsanız sevinirim arkadaşlar. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan arkadaşlar, e, haftaya başlarken on ikinci evinizde Kova burcunda yirmi yedi derecede bir dolunay ile başlıyoruz. on ikinci ve altıncı evler bizim ruh sağlığımız, psikolojik sağlığımız, beden ve fiziki sağlığımızı gösteren evlerdir. E, tabii bu anneyle ilgili, babayla ilgili sağlık sorunları, sağlık problemleri, işte hastaneler e, veya bakım vermek, servis yapmakla ilgili konular e, içerisinde barındırıyor. E, aynı zamanda işte egomuz, e, evrensel sevgi, hayatımızın ipleri, işte kötü insanların e, bize yaptıklarını görünür olması, yani bir şey yapmışlardır size, bu daha görünür bir hale gelir. Bedel ödeme zamanı da diyebiliriz. E, ancak e, tam tersiyle de karşılaşabiliriz. Birine bir zarar verdiysek bunların bedelini biz de ödemek zorunda kalabiliriz. O yüzden böyle bir de karmik bir ev, arka plan ilahi sistem evidir altı ve on iki. Ama benim burada özellikle önereceğim, sağlığınıza dikkat edin. Kalple ilgili gündemler, annenin sağlığı, babanın sağlığı, hastaneler, e, servis vermek, hizmet etmek, işte egomuzu biraz törpülemek, kibir, ben bilirimi bırakmak burada iyi gelecektir bize. Hızlı, fevri, ani kararlar almaktan kaçının. Merkür altıncı evinizde, Aslan Burcu'nda retrosuna devam ediyor. Geçmişten gelen yarım kalan konuların tamamlanması, haberleşme, iletişim, kuzenler, yakın çevre, kardeşlerle ilgili gündemlerin çözülmesi, yarım kalan işlerin çözülmesi. Ee, tabii aynı zamanda Satürn Venüs karşıtlığı ikili ilişkilere vurgu yapıyor, ortaklıklara vurgu yapıyor. Adalet sistemi, adalet konuları, işte miras, nafaka, tazminat, ev, ev, aile, yuva, ev almak, ev satın almak, taşınmak, yolculuk ve seyahatlerle ilgili gündemleri beraberinde getiriyor. Burada yarım kalmış, tamamlanması gereken her türlü konuyu ön plana çıkartıyor. Biz ne yapacağız? Burada krizleri fırsata dönüştüreceğiz. Yarım kalan konularımızı çözeceğiz. Taşınma, tayin, terfi gibi konularımız varsa bunlarla ilgili geçmişten geliyorsa çözümlerini veya gidişatlarını, yönlerini ayarlayacağız, planlayacağız. Yani bu dönem özellikle planlar, programlar, yoğun çalışma temposu e, balık burçları için bir dönemi gösteriyor. Bunlar haftalık yorumlar arkadaşlar. Haftalık olarak takip edebilirsiniz. Yükselen burcunuza göre takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.